Sevgili yükselen oğlaklar, 22-28 Mart haftasına hoş geldiniz. Evet, yükselen dedim, artık biliyorsunuz. Öngörüler astrolojide daima yükselen burca göre yapılır. Evet efendim, haftaya başlarken pazartesi salı günü Ay Yengeç burcunda, karşıt evinizde, odağınız ikili ilişkilerde, aşk hayatınızda, evliliğinizde, ticari ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda, her türlü ikili ilişkide demek ki sosyal bir başlangıç, ikili ilişkiler, çok da empatiksiniz, çok da zarifsiniz, karşıdakini çok düşünüyorsunuz. Bu anlamda güzel ve gelelim çarşambaya. Çarşamba itibariyle çarşamba, perşembe, cuma sabahına kadar Ay Aslan Burcu'nda 8. evinizde olacak, gündeminiz parada. Evet efendim, aileyle olan ortak harcamalar, eşle, aileyle, varsa iş ortaklıkları, bankalar, krediler, nafaka, tazminat, miras, her türlü finansal konu olabilir. Odağınız parada olacak. Şimdi çarşamba akşamı Ay Satürn karşıtlığı var. Ay duygular Satürn karşıdan geliyor. Duygusal anlamda bizi soğutuyor, soğutuyor, soğutuyor. Bastırılmış hissediyoruz. Hafif depresif olabiliyoruz. Çarşamba akşamı biz sakin olalım. Geçici bir zorlu bir etki var, onu söyleyeyim. Bir de lütfen çarşamba akşamı böyle ne bileyim çok böyle harcamalar yapmayın. Hani oralardan uzak durun, oldu mu? Böyle finansal kararlar bence çok almaya çalışmayın. Bir de sağlığınızda da bir hassasiyet olabilir. Tabii ki bu depresyon dedik, o da ruhsal sağlık ama biraz böyle fiziksel sağlığınıza da dikkat edin. Evet, Cuma ve hafta sonu Ay Başak Burcu'nda, Dost Burcu'nuzda, 9. evinizde olacak. Evet, böyle bir maneviyat, bir derinlik, hayatı sorgulamalar falan, biraz daha rahat kafa ama sanki. Evet, bazılarınızın belki uzaklarda yaşayan tanıdıklarıyla gündemleri ön plana çıkabilir. Uzak akrabalık ilişkileri, eşimizin akrabaları, bir takım ortak konular olabilir. Bazılarınızın eğitim konuları, bazılarınızın yurt dışı bağlantılı konuları, belki mahkemelik konuları. Bunlarla ilgili bir takım süreçlerinde de tetiklemeler, tetiklenmeler olabilir.